Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sevgili arkadaşlar dedim, pardon. Selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte Wondershare Filmora 9'a bilgisayara nasıl full bir şekilde indireceğinizi anlatacağım size arkadaşlar. Arkadaşlar video eğer işinize yaradıysa aşağıdan bir dakikalığına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer bu video gerçekten güzel izlenir ve like alırsa size Wondershare Filmora 9'a nasıl efekt yükleyeceğinizi de göstereceğim. Mesela bir sürü efekt var arkadaşlar ve ben size linklerini de vereceğim. Çoğu insan vermemiş. Onları da vereceğim arkadaşlar. Bu arada videoda kullandığım bütün her şeyin linkini açıklamada bulabilirsiniz ve bu indireceğimiz programlarda şifre falan olabilir. Onları da açıklamada vereceğim. Sadece indirip kuracaksınız diye biliyorum. Arkadaşlar şimdi Wondershare Filmora 9 aşağıdaki linkten buraya geleceksiniz. Zaten bildiğiniz üzere bayağı bir düşük sistem. Çok düşük hem de Windows 7, yani çöp bilgisayarınız bile olsa çalışıyor arkadaşlar sizde. Bu şekilde bir alan arkadaşlar. Geliyorsunuz şöyle aşağı geliyorsunuz. Burada RAR şifresini kopyalıyorsunuz. Ama eğer burada kopyalamak istemeyenler varsa gene bunu da aşağıya koyuyorum. Arkadaşlar ondan sonra burada ne ile indireceğiniz size bağlı. Google Drive ile indireceğim ben. Google Drive'e tıklıyoruz. Arkadaşlar bu arada evdeki internet birazcık kötü, faturalara daha yatmadı. Arkadaşlar hemen indir diyorum. Buradan da böyle bir yer gelecek karşımıza. 277 MB. Bu arada sağ üstte Gmail hesabım var. Orası sansürlü. Sizde de orada gözükecektir. Arkadaşlar yine de indir diyoruz. Tamamdır arkadaşlar. İnsin, hemen geliyorum. Arkadaşlar videoya devam etmeden önce size bir kanal tanıtmak istiyorum. ELT mami. Arkadaşlar gelip burada abone olup bildirimlerini de açarsınız sevinirim. Arkadaşlar bu ne kanalı mı? PUBG kanalı ve abimin kanalı. Ben buradaki videoları editliyorum. Haberiniz olsun. Arkadaşlar YouTube'a tablet aldı buraya videolar yüklemek için. Siz de bu kanala abone olup videoları yükleyip izleyebilirsiniz. Şu anda bu indirdiğim programla bu videoları editleyeceğim. Hem de şu anda çektiğim videoları editleyeceğim. Gördüğünüz üzere maçlar atıyor. Arkadaşlarıyla oynuyor. İlk videoları sessizdi ama sonraki videoları sesli olacakmış. Çünkü ben editliyorum zaten. Bunu da linkini aşağıda bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde videolar da atıyor. Kısa videolar da atıyor. Uzun videolar da atıyor. Neyse arkadaşlar size bunu söyleyecektim. Bu yüzden açtım. Bu arada iniyor şurada gördüğünüz gibi. Hadi videoya devam edelim. Evet arkadaşlar şu anda indi. Arkadaşlar şurada hemen ana ekrana atalım. Ve arkadaşlar dosyaları ayıkla deyip tamamı tıklayacağız. Arkadaşlar size verdiğimiz linki size verdiğim linki buraya yapıştıracaksınız sadece. Tamam dedikten sonra açılıyor hızlı bir şekilde. Şuraya geldi ama biz bunun bitmesini bekliyoruz. Tamamdır, artık bununla bir işimiz yok. Bunu artık çöp kovasına atabiliriz. Şu anda hızlı anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar çünkü her an elektrik gidebilir. Kaç kere attı. Arkadaşlar öncelikle buradan eğer varsa Virüs tarayıcısını kapatacaksınız. Tamam mı? Ben de yok. O yüzden kapatmam da gerek yok. Buna sağ klik ile yönetici olarak çalıştır diyeceksiniz ve evet'e tıklayacaksınız. Arkadaşlar OK diyeceksiniz çünkü orada bir sürü dil vardı zaten, seçebilirsiniz ama Türkçe yok. Tamam diyeceğiz ve bu indikten sonra hemen ben geliyorum arkadaşlar size anlatmaya devam etmeye. Evet millet, ben de indi. Arkadaşlar sizi gönderdiği siteden çıkın ve burada geldiğinizde bu tiki kaldırmayın. Launch dediğinizde arkadaşlar Wondershare Filmora 9 açılacaktır ama gördüğünüz gibi arkada açıldı. Arkadaşlar hemen buradan continue diyeceksiniz. Açılsın, geliyor. Arkadaşlar şimdi yaptığımı yapın. Açıldığı anda kapatın uygulamayı. Asla bir şey yapmayın. Direktmen kapatın. Evet millet, uygulama açıldıktan sonra çıkmanız gerekiyor. Ben kaydı olmadan çıkmışım. Arkadaşlar sonra yine dosyaya geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar şu Hook Wondershare Filmora 9 1xx ise dosyaları ayıkla diyorsunuz ve tamama tıklıyorsunuz. Bu arada uygulama açıldıktan sonra kapatacaksınız. Sonra arkadaşlar buraya girip bu iki dosyayı, şunun dosya konumunu açacağız Wondershare Filmora'nın. Bakın buraya geldik ya. Bakın bir dakika. Şöyle en üst alalım. İsterseniz göstereyim. İstersen diyorum ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunların hiçbiri de yok. Varmıştır. <laughs> Çıktı. Ama arkadaşlar bizim işimiz onlarla değil. Bizim işimiz şu anda, bir dakika şu şekilde yapalım. Arkadaşlar bu iki tanesini şöyle kopyalayacağız. Tamam mı? Buraya yapıştıracağız. Geldi. Şu anda itibaren şöyle bir sayfayı yenileyelim. Ardından Wondershare Filmora 9'u yönetici olarak çalıştır dedikten sonra gireceğiz. Yönetici olarak çalıştırmayı unutmayın ve arkadaşlar oldu. Gördüğünüz gibi çalışıyor şu anda. Ama ben size yine de göstereceğim. Hatta export'u falan göstereceğim her şeyi. Ondan sonra demeyin yok olmadı falan. Bu arada uygulama açıldıktan sonra tekrar söylüyorum. O kurulum bittikten sonra launch dedikten sonra uygulama açılıyor. Uygulamayı kapatmanız lazım. Hiçbir şeye dokunmadan direktmen çarpıya tıklayın, kapatın. Uygulama açıldıktan sonra hemen sonra kapatacaksınız. Motor amca. Arkadaşlar benimki önceden de kurulu olduğu için bana böyle bir şey geliyor. Ama ben silmiştim, dosyaları silinmiyor nedense. New Project diyelim. Buradan direktmen şu siyah ekranı koyup export demek istiyorum ben.
Bakın arkadaşlar. Bir dakika, buraya close diyelim. Buradan şuradan export dediğimizde geliyor. Can can diyeceğim tabii ki de. Arkadaşlar bakın, gerçekten video işinize yaradıysa aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.